Çok büyük bir devlet yetkilisi bir hoca efendiyi aramış telefonla. İsmi bende mahfuz.
Evet.
Demiş ki hocam bu seçimde bize destek ver.
Geçtiğimiz seçimleri kastederek.
Evet, daha önceki seçimde. Hı hı. Demiş ki tabii vazifemiz size desteklemek ama bir tek soru soracağım, cevabını verirsen, doğru olarak verirsen size destek vereceğim. Nedir demiş? Ülkemiz ahlaki bakımdan, ailevi bakımdan iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Nikahsız birliktelikler artıyor mu? Zina artıyor mu? Homoseksüellik artıyor mu? Diğer L G B T artıyor mu? Artıyor. Kimin döneminde artıyor? Efendim bizim dönemimizde. Diyemiyor tabii. Sizin döneminizde mi diyor. Evet. Peki biz size vaktiyle oy vermiştik. Bunlar azalsın diye. Siz de azaltacağız diye söz vermiştiniz. Evet. Peki şimdi daha da artırmak için benden destek mi istiyorsun?
Güzel.
Telefonu kapattı diyor. Telefonu kapattı diyor.
Evet, Allah sonumuzu hayretsin ya Rabbi.
Çözemediğin problemin çözülmesi gereken makamda durup da çözemediğin problemin daha büyük problemlere vesile olmasını sağlamak için mi orada duruyorsun?
Vebale artık.
Hiç olmazsa istifa et.
Vebale ortak olma.
Vebale ortak olma.
Yani.
Hiç olmazsa istifa et.
Vebale ortak olma.
Vebale ortak olma.
Yani. Erdemli davranış odur tabii ki.